Fransa Senatosu 1915 olayları ile ilgili Ermeni iddialarının reddedilmesini suç sayılmasını öngören yasa teklifini kabul etti. 86'ya karşı 127 oyla kabul edilen yasa teklifinde kanunlar tarafından tanınan soykırımların inkarı yasaklanır ifadesi yer alıyor. Fransa Parlamentosu 2001 yılında Fransa 1915'teki Ermeni soykırımını tanır ifadesi bulunan bir yargıyı onaylamıştı. Yürürlüğe girmesi için Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin imzası ve resmi gazetede yayınlanması gereken yasa iki maddeden oluşuyor. Yasanın ilk maddesinde soykırımı aşağılayarak ve küçük göstererek karşı çıkmanın suç sayılacağı belirtiliyor. Yasa teklifine göre suçlanan kişiler hakkında bir yıl hapis cezası ve 45 bin avro para cezası istenecek. Meclis ve Senato'da 60 senatör ve milletvekilinin yasa teklifine itiraz edip Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi halinde yasa teklifinin Anayasa Mahkemesi tarafından incelenmesi gündeme gelebilecek. Fransa'da tarihçiler, anayasa uzmanları ve gerek sağ gerek sol basının önemli bir kısmı yasa teklifine karşı çıkan yorumlar yaptı. Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy, geçen yıla kadar şiddetle karşı çıkmasına rağmen Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Ermeni diasporasının oylarını alabilmek için yasa teklifine yeşil ışık yakmıştı.
Elle a rien.